Arslan Tatar'ın siparişini gördünüz mü? Şimdi bak, tek tek okuyorum. Şırnak Eruh yolu tamamlanacak, kalitesi en iyi hale getirilecek. Madde 1. Şırnak Uludere yolu da tamamlanacak, en güzel hale getirilecek. Ta Adana Mersin'den başlayan Habur'a giden yol üzerindeki Cizre Silopi kısmı da tamamlanacak. Böylece ihracatımız daha çok artacak. Tabii Şırnak şimdi petrolün bulunduğu yer. Şırnak Nuh'un, Hazreti Nuh'un şehri. Şırnak El Ceziri'nin şehri. Molla Ahmet Cezeri'nin şehri. Memo Zin şehri. Ahmet'i Han'ın şehri. Mirlerin şehri. Beylerin şehri. Dolayısıyla bu kadar petrol bulununca, bu kadar yollar yapılınca, bu kadar ihracat artınca şimdi bir sınır kapısı yetmez, değil mi? Uludere'ye de bir kapı yakışır mı? Uludere kapısının anahtarı burada.